Bir besin maddesinin protein derecesi diyor insanın besleme yoluyla alması gereken esansiyel amino asitleri diyor. Neydi esansiyel amino asit arkadaşlar? Biliyorsunuz yirmi çeşit amino asit var. Bu yirmi çeşit amino asitin arkadaşlar on iki tanesini biz ne yapabiliyoruz? Üretebiliyoruz. Karaciğerde filan dönüştürüyoruz. Ama sekiz tanesini arkadaşlar biz üretemiyoruz. Dolayısıyla bu sekiz taneye biz ne diyoruz arkadaşlar? Temel amino asitler veya esansiyel amino asitler diyoruz. Esansiyel amino asitler. Bunları dışarıdan almamız gerekiyor üretemediğimiz için. Bunlar arkadaşlar yeterli miktarda içerip içermemesine göre hesaplanıyormuş protein derecesi. Örneğin yüz gram tavuk yumurtası tüm esansiyel amino asitleri yeterli miktarda içerdiği için protein derecesi yüzdür diyor bize. Burada arkadaşlar bazı besinlerin protein dereceleri verilmiş. Yani e, içerdiği amino asit çeşidi ve miktarına göre arkadaşlar burada dereceler verilmiş. Hangisi doğru olamaz diyor bize. Mısırın içerdiği esansiyel amino asit çeşidi ya da miktarı diyor kuru fasulyeden diyor daha fazla olabilir. Bakalım mısıra. Mısırın arkadaşlar protein derecesi kırk dokuz, kuru fasulyeninki kırk dört ya. Bunu arkadaşlar amino asitlerin e, miktarı ya da de, e, çeşidi fazla, bununki az olmuş olabilir. E, bunu söyleyebiliriz o zaman. Çünkü protein derecesi daha yüksek. Buğday ekmeği ve balık e, ve balığı birlikte tüketen insanda diyor. Ha, buğday ekmeğiyle balığı beraber tüketen bir insanda diyor esansiyel amino asit çeşidi ve miktar yeteri kadar karşılanmamış olabilir. Şimdi arkadaşlar e, balıkla beraber e, ekmeği yediniz değil mi? E, buğday ekmeğini yediniz. E, burada arkadaşlar şimdi bu derecede verilmiş ama bu hangi çeşitler içerdiğini biz bilemiyoruz. Bunlar arkadaşlar birbirini tamamlıyor olabilir. Değil mi? Yani bunda bulunmayan çeşitler belki bunda bulunuyordur. E, yeterli miktarda yersen mesela e, ne yapabilirsin? E, bu esansiyel amino asit hem çeşidi hem de miktarını karşılamış olabilirsin ama karşılamamış da olabilirsin. Zaten karşılamamış olabilir diyor bize. Bu da arkadaşlar söyleyebiliriz. Çünkü burada hangi çeşitleri taşıdığını biz bilmiyoruz. Tamam mı? E, sadece bitkisel besinlerle beslenen bir bireyin diyor ihtiyacı olan esansiyel amino asitleri yeterli oranda diyor alması mümkün değildir diyor. Şimdi arkadaşlar bu bitkisel besinler tamam protein dereceleri işte farklı ama hangi çeşit amino asitleri biz içerdiğini bilmiyoruz ki. Mesela bunları beraber aldığımız zaman belki buğdayda bulunmayan amino asit çeşitleri kuru fasulyede vardır. İşte bunda bulunmayanlar mısırda vardır belki ve bunlar birbirini belki tamamlıyordur ve sen de arkadaşlar yeterli miktarda ve çeşitli amino asit almış olabilirsin. Mümkün değildir diyor bize. Yani nasıl ikiye olabilir dediysek arkadaşlar bu da olabilir aslında. O yüzden mümkün değil dediği için bu yanlış oldu. Sadece kırmızı et tüketen bir birey de diyor esansiyel amino asit ihtiyacı tam karşılanamayabilir değil mi? Şimdi bunun için arkadaşlar yüzde seksen yani bütün e, amino asitler çeşit olarak ve yeterli miktarda bulunmuyor. E, bulunmadığı için karşılanmayabilir arkadaşlar. Amino asit ihtiyaç. Bunu da söyleyebiliriz. Cevabımız Adana olacak.
Aşağıdaki grafik mayoz bölünme geçirmekte olan bir sperm ana hücresinin kromozom sayısı değişimini göstermektedir diyor. Bakın mayozun evreleri verilmiş burada. Şimdi arkadaşlar bunu biraz daha büyüterek biz çizmeye çalışalım ve bu D N A miktarı ile kromozom sayısı arasındaki farkı e, anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Şurası e, evreleri göstersin. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İnterfazı üç ayıralım. G bir, S, G iki. Sonra profaz bir, metafaz bir, anafaz bir, telofaz bir. Sonra sitoplazma bölünmesi bir, profaz iki, metafaz iki, anafaz iki, telofaz iki, sitoplazma bölünmesi iki. Burada şöyle gösterelim. Şöyle, şöyle, şöyle. N, iki N, dört N gibi olsun. Tamam mı? Bakın şurası arkadaşlar interfaz evresi. Burada E ile gösterilmiş. Bakın E ile gösterilmiş. Burası G bir, S ve G iki evreleri olsun. Sonra arkadaşlar interfazdan sonra birinci bölümü başlıyor. Birinci çekirdek bölünmesi yani profaz bir, metafaz bir, anafaz bir, telofaz bir evreleri bunlar. Bunu arkadaşlar neyle göstermiş? M ile göstermiş. Bakın şöyle M demiş. Burası çekirdek bölünmesi bir. Sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor. Sitoplazma bölünmesi bir. Sonra ikinci bölümü başlıyor. Profaz iki, metafaz iki, anafaz iki, telofaz iki. Sonra arkadaşlar e, ikinci sitoplazma bölünmesi olacak. Buraya ne demiş? Buraya A mı demiş? Evet, A demiş. Sonra arkadaşlar sitoplazma bölünmesi iki burası. Sitoplazma bölünmesi iki. Bu bire N demiş. Buna da arkadaşlar ne demiş? T demiş. Şimdi arkadaşlar bakın eğer e, kromozom sayısını göstereceksek diyelim kromozom sayısı yazalım. Şöyle kromozom sayısı nasıl değişiyor? Kalemi değiştirelim şöyle. Siyahla gösterelim. Şimdi arkadaşlar bakın diyelim ki işte şurası N, burası iki N, burası dört N olsun. Kromozom sayımız arkadaşlar iki N başlangıçta. Bakın G birde arkadaşlar değişmiyor. S'de arkadaşlar bakın D N A kendini eşler ama kromozom sayısı değişmez. Bakın şöyle düşünün. Şu bir kromozom değil mi? Bunu arkadaşlar eşlediğimiz zaman kardeş kromatiti oluşuyor ya. Bakın ne oldu? D N A miktarı iki katına çıktı. Doğru. Ama arkadaşlar kromozom sayısı artmaz. Bakın bir kromozom vardı. Yine bir tane kromozom var. O yüzden S evresinde arkadaşlar D N A miktarı artar ama kromozom sayısı değişmez. E, G iki de zaten değişmiyor. Arkadaşlar çekirdek bölünmesi sırasında bakın mayoz birde yani çekirdek bölünmesi bir evresinde daha doğrusu. Kromozom arkadaşlar ekvatora düzüyoruz. Kutupa çekiyoruz değil mi? Metafazda, anafazda devamında. Telofazda arkadaşlar profazın tersi oluyor. Kromozom sayısı değişmiyor. Sonra sitoplazmaya böldüğümüz zaman ne oluyor? Bakın kromozom sayısı yarıya iniyor değil mi? Mayoz birin sonunda yani.
Bakın ikinci bölüme başlıyor. Arkadaşlar D N A zaten eşlenmiyor burada. Kromozom sayısı değişmiyor. Arkadaşlar metafaz ikide de değişmiyor. Yalnız işte bakın anafaz iki evresinde kardeş kromatlar ayrılıyor ya. Bakın şuradan göstereyim ben size. Bakın şurada hücre içinde bir tane kromozom var değil mi? Metafaz evresi ekvatora dizilmiş. Bunu arkadaşlar kutuplara çektiğimiz zaman bu kardeş kromatların her bir tanesi artık birer kromozom oluyor değil mi? Bakın burada bir kromozom varken kardeşleri ayırdığımız zaman iki kromozom oluyor. İşte burası arkadaşlar anafaz evresi. O yüzden diyoruz ki kardeş kromatin ayrıldığı evrelerde işte mayoz ikinin anafazı aynı zamanda mitozun da anafazında kromozom sayısı geçici olarak arkadaşlar ne yapar? İki katına çıkar. Telofazı da bu değer korunur. Sonra sitoplazma bölününce arkadaşlar ne olur tabii ki? Tekrar azalmış olur ve bakın başlangıçta iki n'le başladık. En sonunda n kromozomlu hücre oluşuyor mayoz bölünmede. Bu neyin grafiği? Bu e, kromozom sayısının grafiği. Peki D N A miktarının grafiğini çizmeye çalışalım arkadaşlar. D N A miktarını şöyle diyelim. E, X diyelim, tamam mı? X, iki X, dört X olsun. iki x'ten başlayalım arkadaşlar. Şurada maviyle gösterelim. Arkadaşlar G birde zaten herhangi bir şey yok. Ama G ikide ne oluyor? E, pardon, S, S evresinde ne oluyor arkadaşlar? D N A kendini eşliyor. Bakın D N A eşlendiği zaman dedi ki kromozom sayısı artmaz. Ama arkadaşlar D N A miktarı ne yapar? Tabii ki de iki katına çıkar. Daha sonra arkadaşlar e, G iki evresinde değişmez. Sonra profaz bir, metafaz bir, anafaz bir, telofaz bir. Hücrede arkadaşlar kromozomlar işte kardeş kromatları ve homolog kromozomlar tabii ayrılıyor burada. Çekiyorsun falan filan. D N A miktarı değişmez, tamam mı? Sonra bakın hücreyi böldüğümüz zaman tabii ki D N A miktarı ne yapacak arkadaşlar? Sitoplazma bölünmesiyle beraber yarıya düşecek. Sonra ikinci bölüme başlayacak. İkinci bölümün interfazında D N A kendini eşlemiyor zaten. D N A miktarı ne yapmaz? Artmaz. Sonra profaz iki, metafaz iki, anafaz iki. Diyeceksiniz ki hocam işte anafaz ikide kromozom sayısı artmış da D N A miktarı niye artmıyor? Arkadaşlar şuraya düşünün bakın. E burada e, ne oldu? Kardeş kromatları ayırdığımız için geçici olarak D N A e, kromozom sayısı pardon iki katına çıktı ama hücre içindeki D N A miktarı ne yapmıyor? Değişmiyor. D N A miktarı arkadaşlar telofazda da bakın aynı şekilde ama hücreyi böldüğümüz zaman ne yapacak? Tabii ki yarıya düşmüş olacak. Bakın D N A miktarını matematiksel düşünebilirsiniz. Eşlendiği zaman artıyor. Her sitoplazma bölünmesinde azalıyor. Ama kromozom sayısı bakın şu anafaz iki evresinde, telofaz iki evresinde kardeş kromatlar ayrıldığı için arkadaşlar geçici olarak artırmış olduk. Demek ki arkadaşlar mavi olan D N A miktarını gösteriyormuş. Tamam mı? Siyahla gösterdiğimiz arkadaşlar kromozom sayısının değişimini gösteriyor imiş. Şimdi bakalım diyor ki E interfaz olup evet bu evrede D N A replikasyonu gerçekleştiğinden hücrenin D N A miktarı iki katına çıkar. Doğru. Bakın D N A miktarı S'de iki katına çıkıyor. E'nin içerisinde zaten.
Diyor ki M diyor karyokinez bir olup yani sitoplazma bölünmesi pardon çekirdek bölünmesi bir olup, evet burada birinci çekirdek bölünmesi. Başlangıç aşamasında diyor homolog kromozomların kardeş olmayan kromatlar arasında gen alışverişi gerçekleşebilir. Başlangıcı neresi? Profaz bir evresi. Evet, profaz birde arkadaşlar ne olabilir? E, crossing over gerçekleşebilir. Tetrat sinapsis görülebilir. Bu da doğru. N diyor sitokinez birdir diyor. Evet, birinci sitoplazma bölünmesidir diyor N. Ve bu evrenin sonunda diyor oluşan hücrelerin her birinin D N A miktarı ve kromozom sayısı diyor bölüme başlangıçtaki üreme ana hücresindekinin iki katıdır diyor. Yani bakın bunun sonunda mı diyor bize? E, sonunda oluşan, yani şuradaki rakamları diyor bize. Bakın kromozom sayısı başlangıçtakinin yarısıdır. Ama D N A miktarı arkadaşlar başlangıçtakinin aynısıdır değil mi? Dolayısıyla iki katı diyor zaten. Bu doğru olmaz. Bu yanlış oldu. Ne demesi lazım? E, D N A miktarı buradakinin bakın e, aynısı olur. Mayoz birin sonunda. Kromozom sayısı arkadaşlar yarısı kadar olmuş olur. A diyor karyokinez iki olup yani e, çekirdek bölünmesi ikidir. Kardeş kromatlerin diyor ayrılmasının gerçekleşme nedeniyle kromozom sayısı geçici bir sürenin iki katına çıkmıştır. Evet, şuradan bahsediyor bakın. Anafaz ikide kardeş kromatları ayrıldığı için kromozom sayısı geçici olarak artar. Diyor ki T sitokinez ikidir. Evet. Sitoplazma bölünmesi iki boğumlama ile gerçekleşir. E, sperm diyor zaten değil mi? E, dolayısıyla arkadaşlar boğumlama gerçekleşebilir diyoruz. Yani hayvan hücresidir diyebiliriz yani. Cevabımız Ceyhan oldu. Birlikte incelendikleri en küçük sınıflandırma birimi familya olan diyor iki canlı türünün diyor hangilerinde birlikte bulunmadıkları diyor kesindir. Yukarıdan aşağı doğru arkadaşlar sınıflandırma birimlerini yazalım. Bakın alem, şube, sınıf, takım, ondan sonra cuma, familya, aile yani familya, cins ve tür. Cins ve tür. Alttan yukarı nasıl kodluyoruz? Türkiye Cumhuriyeti Futbol Takımı sahada şut attı filan diyoruz değil mi? Bir hatırlayalım arkadaşlar. Bakın e, aleme doğru gittikçe birey sayısı ne yapıyordu? Artıyordu değil mi? Birey sayısı artar. Çeşitlilik ne yapıyordu arkadaşlar? Çeşitlilik artıyor idi. Benzerlik ne yapıyordu arkadaşlar? Benzerlik, akrabalık, ondan sonra benzerlik arkadaşlar D N A benzerliği olabilir. Protein benzerliği olabilir. Protein benzerliği, ortak genler olabilir.
falan ne yapıyordu bunlar arkadaşlar? Bunlar azalıyor idi. Benzerlik azalıyordu. Nereye doğru? Aleme doğru. Şimdi arkadaşlar burada e, şunu bilmemiz lazım. Eğer iki canlı aynı familyada yer alıyorsa bize diyor ki incelendikleri en küçük sınıflandırma birimi familyaymış. Tamam mı? Diyelim ki X ve Y iki canlı var. Familyalar aynıymış. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Bunların üst birimleri kesin ortaktır. Hocam ne demek istiyorsun? Yani bir babanın iki çocuğu gibi düşünün, tamam mı? X ve Y'yi. E, takım ne? Dedeleri ortak. Babalar ortak. E, dedeleri ortak. Dedesinin babası ortak. Dedesinin dedesi ortak. Değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar üst birimler için kesin konuşabilirsiniz. Ortaktır. Ama alt birimler için kesin konuşamazsınız ki burada zaten vermiş. Diyor ki bize en küçük e, sınıflanma birimi yani beraber yer aldıkları familyaymış. Bu ne demek? Demek ki alt birimlerle beraber yer almıyorlar demek, değil mi? Bakalım bunun altında kimler yer alıyor? Cins yer alıyor, değil mi? Demek ki sınıfları aynıymış bakın. Alemleri aynıymış. E, şubeleri de aynı. Demek ki bunlar arkadaşlar cinsleri e, farklıymış ki ne diyor bize? E, birlikte incelendikleri en alt birim familyaymış. Yani bunun altında birlikte yer almıyorlarmış. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Aşağıdaki şekilde doğadaki azot döngüsü e, özetlenmiştir diyor. Diyor ki bize numaralandırılmış canlılar ya da olaylar ile ilgili e, hangisi doğru olamaz? Şimdi arkadaşlar bakın havadaki azot toprağa bakın bir ve iki olaylarla bağlanıyor. Birinci olay ne? Şimşek ve yağmurlarla beraber, yıldırımlarla beraber ve gübreleme ile birlikte bakın azot tuzları ne yapıyor? Toprağa bağlanıyor. Burası toprak. İkinci yol ne arkadaşlar? Azot bağlayan bakteriler. Rizobium bakterileri var. Baklagillerin köklerinde yaşayan. Bir ne var arkadaşlar? Siyanobakteriler var. Siyanobakteri. Ne yapıyor bunlar? Azot bağlıyorlar. Topraktaki azot tuzlarını arkadaşlar bakın kimler kullanıyor? Bunu arkadaşlar üreticiler kullanıyorlar. Bakın bitkiler alıyor topraktaki azotu. Daha sonra bakın tüketiciler, hayvanlar filan bitkilerden alıyor. Derken arkadaşlar hayvanlar ondan sonra bitkiler ne yapıyorlar? Toprağa azotlu atık atıyorlar. Azotlu organik atıkları kim amonyağa çeviriyor? dört kim arkadaşlar? Saprofitler. Peki saprofitler kimler olabiliyor arkadaşlar? Bakteri ya da mantarlar olabiliyor değil mi? Yani ökaryot da olabilir, prokaryot da olabilir. Daha sonra bakın amonyak ne oluyor arkadaşlar? Nitrite dönüşüyor. N O iki nitrit arkadaşlar. Bunu yapan kim? Nitrit bakterisi. Peki nitriti nitrata çeviren kim? Bu da arkadaşlar nitrat bakterisi. Nedir bunlar? Bakın beş nol olay nitrifikasyon bu. Bunu yapan arkadaşlar nitrit ve nitrat bakteridir ve bunlar arkadaşlar ne yapıyorlar? Kemosentez yapıyorlar aynı zamanda değil mi? Tabi bu esnada toprağı azot bakımından zenginleştiriyorlar. Ne kaldı geriye? üç. üç nol olayını arkadaşlar topraktaki azotu havaya veren denitrifikasyon olayı değil mi? Bu denitrifikasyon topraktaki bağlı azotu havanın serbest azotuna dönüştüren, gübreyi parçalayan bakteriler bunu yapıyorlar. Bu esnada arkadaşlar oksijensiz solunum olayları da gerçekleşiyor diyoruz.
Bakalım diyor ki bir diyor abiyotik. Abiyotik ne demek? Cansız demek, tamam mı? E, biyotik ne demek? Canlı demek. Fiksasyon ne demek? Bağlamak demek. Tespit etmek. Azot bağlama ifade ediyor burada. Azot fiksasyonu. E bir de bakalım bir ne abiyotik diyor. Yani şimşek ve yağmurlar, yıldırımlar. Evet, burada arkadaşlar canlılık faaliyeti yok. Abiyotik. İkiye bakalım. Biyotik. İkide ne var? E, baklagillerin köklerinde yaşayan azot bağlayan bakteriler var. Bir de siyanobakteriler yani canlılar var. O zaman bu doğru. üç diyor denitrifikasyondur. Evet. Topraktakini havaya veriyor. beş arkadaşlar bakın amonyağın nitrite dönüşmesi nedir? beş nitrifikasyon olayıdır. Bu da doğru. dört diyor saprofit organizmaların gerçekleştirdiği çürüme olayıdır. Bakalım dörde. Evet, saprofitler arkadaşlar ne yapıyorlar? Ayrıştırma işi yapıyorlar. Bunu da söyleyebiliriz. dört ve beş numaralı diyorlarda görev yapan organizmalar diyor kemototrofturlar. Arkadaşlar beş için bu doğru ama dört kim? Saprofitler. Saprofitler nedir burada arkadaşlar? Tabii ki heterotrofturlar. Bakın heterotrof yani besini dışarıdan hazır alan canlılardır. Ama kemosentez yapanlar ototroftur değil mi? beş nedir? Kemoototrof. Dolayısıyla arkadaşlar sadece kimin için demesi lazım? Bunu beş için demesi lazım. Bu yanlış oldu. Diyor ki bir ve iki numaralı diyor havadaki e, azotun toprağa geçişini sağlıyor. Evet, bir ne yapıyor arkadaşlar? Havadan toprağa azot bağlıyor. üç ise diyor topraktaki azotun diyor azot gazına dönüştürerek hava verilmesini sağlar. Evet, bakın ters yönlü çalışıyorlar. Birisi e, azotu bağlarken diğeri tekrar havaya geri vermiş oluyor. Bu da doğru. Cevabımız Denizli olacak. İnsanda X kromozomunun homolog olmayan e, segmentinde taşınan kalıtsal bir özelliğin ortaya çıkmasından sorumlu genler B bir, B iki, B üç olup bu gen arasındaki baskınlık diyor B bir, B ikiye baskınmış. E, B bir, B üçe baskın, B iki de B üç arkadaşlar neymiş? Eş baskınmış. Diyor ki e, ilgili özellik bakımından kadınlarda görülebilecek maksimum fenotip çeşidi sayısının erkeklerde görülebilecek maksimum fenotip çeşidi sayısının oranı nedir? Şimdi arkadaşlar kırmızıyı alalım şöyle. E, ne diyor bize? X'in homolog olmayan segmentinde. Yani ne demek istiyor? Bakın şu X kromozomu diyelim, tamam mı? Şu da Y kromozomu olsun. X'te olup Y'de olmayan bölgeler neydi arkadaşlar? Ve Y'de olup X'te olmayan bölgeler homolog olmayan bölgelerdi. Homolog olmayan bölgeler. Yani sadece X'te taşınan ya da sadece Y'de taşınan şurada arkadaşlar homolog bölgeler vardı. Yani bize ne diyor? X'in Y ile homolog olmayan bölgesi. Yani X'te var, Y'de yok. Renk körlüğü gibi düşünün, tamam mı? Şimdi arkadaşlar üç tane gen var. B bir, B iki, B üç. Şimdi dişin arkadaşlar genotiplerini yazalım. Hepsini yazayım, kafanıza soru işareti kalmasın. Bakın X'lerin arkadaşlar X'te ne yapabilir? B bir genlerini taşıyabilir. B bir, B bir. Homozigot değil mi? Ya da arkadaşlar X'lerin ikisi de arkadaşlar ne yapabilir? B iki, B iki taşıyabilir. Ya da ne yapabilir arkadaşlar? B üç, B üç taşıyabilir. Ya da X'in arkadaşlar ikisinde de ne olabilir? Bakın birinde B bir, birinde B iki olabilir. Ya da ne olabilir arkadaşlar? B bir, B üç olabilir. Ya da B iki, B üç olabilir. Bakın bütün genotipleri yazdım. üç tane gen olduğu için arkadaşlar tabii genotip çeşidi artıyor. Peki bunların fenotiplerini yazalım. Bakın şu ne olacak? B bir fenotipli olacak. Bu ne olacak? B iki fenotipli olacak. Bu ne olacak? B üç fenotipli olacak. Bu ne olacak arkadaşlar? B bir, B ikiye baskın olduğu için bu B bir olacak fenotip olarak. B bir, B üçe de baskın olduğu için bu ne olacak arkadaşlar? B bir olacak. Ha, gelelim buna. Bu işte değişiyor. Niye? Çünkü B iki, B üç eş baskın olduğu için ne olacak bu arkadaşlar? B iki, B üç olacak. Yani e, üçüncü bir fenotip ortaya çıkacak. Ne oldu? Bakın B bir, B iki değil mi? Ondan sonra B üç, bir de B iki, B üç. Yani dört tane ne varmış arkadaşlar? Dişilerde fenotip varmış. dört fenotip. Arkadaşlar erkeğe geldiğimiz zaman işler değişiyor. Neden? Çünkü erkekte arkadaşlar bir tane X var ya. Sadece X'e taşındığı için karşılığında Y'de böyle bir gen yok. O zaman ne olacak? X B bir taşıyabilir. Başka B iki taşıyabilir. Erkek başka B üç taşıyabilir. Yani başka bir şey de olmaz değil mi? E bu ne olacak? Bu B bir fenotipli olacak. Bu ne olacak? B iki fenotipli olacak. Bu ne olacak? B üç fenotipli olacak. Arkadaşlar buradaki en önemli detay nedir biliyor musunuz? Bakın e, X'in homolog olmayan bölgesine taşınıyorsa eş baskın bir özellik ne olmaz? Erkekte görülmez. Bakın dişide görülebilir çünkü iki tane gen var. Ama erkekte arkadaşlar görülmez. Dolayısıyla kaç fenotip var burada? B bir, B iki, B üç. üç tane var. dört fenotip oranını mı soruyor bize? üç fenotip. Dolayısıyla ne oldu cevabımız? dört bölü üç. Genotipi sorsaydı ne yapacaktınız? altı genotip var değil mi? Burada üç genotip var. O zaman da altı bölü üç olacaktı. Ama bize fenotipi sormuş. Cevabımız Edirne olacak. Antibiyotikler bakteri nasıl öldürür sorusunu öğretmenine soran Deniz'in öğretmeni Deniz ve iki arkadaşından bu konuyu araştırarak derste sunum yapmalarını istemiştir. Deniz, Tanem ve Ecim bu konuyu araştırırken ulaştığı bilgiler şöyledir. Deniz arkadaşlar ne yapmış? Bakın beta-laktam grubu antibiyotikler bakterinin hücre duvarı moleküllerini birbirine bağlama sürecini engeller. Hücre duvarı desteği olmadığında hücre iç basıncı artar ve hücre zarı patlar. Yani ne yapıyormuş bu antibiyotikler arkadaşlar? E, çeperi etkiliyormuş. Hücre duvarını etkiliyor yani. Makrolid grubu antibiyotikler hücrenin protein yapma mekanizması olan, makineler olan ribozomların çalışmalarını engelleyerek bakterinin ölümüne neden oluyormuş. Yani protein sentezini engelliyor bu. Protein sentezini engelliyormuş bu antibiyotikler. Ribozom diyor insan hücrelerinde de bulunan bir organeldir. Ancak diyor bakteri ribozomlarından farklı olduğu için e, makrolid e, grubu antibiyotikler insan hücrelerinde protein sentezini olumsuz etkilemez. Bak buna dikkat edin. Yani E, bakterinin ribozomları arkadaşlar ökaryotlara göre daha küçüktür. Yani yapısı biraz farklıdır. O yüzden onlar etkiliyormuş ama insanı falan etkilemiyormuş. Kinolon grubu antibiyotikler bakteri D N A'sını da kopyalamaya başladığında e, D N A zincirlerinin kırılmasına sebep olur ve bu kırılganlıklar onarımını da engellemiş oluyormuş. Dolayısıyla arkadaşlar bakteri bu şekilde öyle. Yani bu D N A işlenmesini engelliyor. D N A'nın onarımını engelliyor. D N A'nın işlenmesini, onarımını engellemiş oluyor diyoruz. Tamam, bize ne sormuş bakalım. Diyor ki e, hangileri doğrudur? Beta-laktam diyor, makrolit ve kinolon grubu antibiyotikler vücuttaki yararlı bakterileri de öldürerek diyor B ve K vitamin X'e neden olabilir. Şimdi arkadaşlar bizim bağırsağımızda B ve K üreten bakteriler var değil mi? E sen bu antibiyotikleri aldın. E ne oldu? Yararlı bakteriler arkadaşlar ne oluyor? İşte etkiliyor değil mi? İşte doktorlar ne yapıyorlar? E, yoğun antibiyotik tedavisi e, verdiği zaman hastalara yanına e, vitamin de yazıyor ki bu vitaminin eksikliğini yaşamasın diye. Evet, bunu söyleyebiliriz. Farklı tür bakterilerin neden olduğu enfeksiyonların diyor tedavisinde farklı antibiyotik kullanılabilir. Evet arkadaşlar, bu antibiyotikler farklı bakteri üzerinde etkili olabilir. Bunu söyleyebiliriz. Makrolit grubu antibiyotik ribozom çalışmasını engellediğinden diyor sadece bakterileri değil ribozomu olan tüm hücreleri diyor. Burada zaten arkadaşlar bakın insan hücrelerindeki ribozomları etkilemediğini söylemiş yani. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Cevabımız Bursa olacak.